Borsacoo'ya hoş geldiniz. Bugün masamızda Borusan Yatırım ve Pazarlama, yani kısaca BRYAT var. Son dönemde hem piyasada hem de haberlerde adından sıkça söz ettiren bir şirket. Mert, 2025'in 3. çeyrek bilançosu ve faaliyet raporu elimizde. Neler söylüyor bu raporlar bize?
Hoş bulduk Seda. Gerçekten de BRYAT için oldukça hareketli bir çeyrek oldu. Aslında tüm yıl boyunca önemli gelişmeler yaşandı. Borusan Yatırım bir holding şirketi, yani ana faaliyet alanı farklı sektörlerdeki şirketlere yatırım yapmak ve onların karlarından pay almak. Bu nedenle bilançosunu okurken doğrudan satış rakamlarından ziyade iştiraklerinin performansına ve stratejik adımlara odaklanmak gerekiyor.
Anladım. Peki bu çeyrekte en çok dikkatimizi çeken ne oldu? Benim gördüğüm kadarıyla Borusan tedarik zincirinin satışı çok konuşuldu. Bunun bilançoya yansıması nasıl oldu?
Çok doğru bir noktaya değindin Seda. Borusan Tedarik Zinciri Çözümleri ve Teknoloji AŞ'deki %30.53'lük payın Ceva Lojistik'e satışı bu çeyreğin, hatta yılın en önemli olayı. Nisan ayında 440 milyon dolarlık bir anlaşma imzalanmıştı, Kasım başında da devir işlemi 383 milyon dolar bedelle tamamlandı. Bilanço henüz devir tamamlanmadan önceki durumu gösterse de bu varlıklar artık satış amaçlı sınıflandırılan varlıklar altında yaklaşık 905 milyon TL olarak yer alıyor. Bu şirketin portföyünü yeniden yapılandırdığını ve önemli bir nakit girişi sağlayacağını gösteriyor. Bir yatırım şirketinin bir varlığını satması tıpkı bir koleksiyonucunun değerli bir eserini elden çıkarması gibi. Hem nakit yaratıyor hem de portföyün gelecekteki odağını belirliyor.
Yani bir nevi elindeki bir mülkü satılığa çıkarmış gibi düşünebiliriz. Bu satış şirketin genel finansal yapısını nasıl etkiledi?
Kesinlikle öyle. Bu satışın etkisiyle bilançoda önemli değişiklikler görüyoruz. Örneğin kısa vadeli yükümlülükler geçen yıla göre ciddi oranda azalmış. 86 milyon TL'den yaklaşık 15 milyon TL'ye gerilemiş. Bunun büyük bir kısmı dönem karı vergi yükümlülüğündeki düşüşten kaynaklanıyor. Şirketin genel likidite oranları da yüksek seyrediyor. Yani kısa vadeli borçlarını ödeme gücü oldukça iyi durumda. Öz kaynaklarda 26 milyar TL'den 29.6 milyar TL'ye yükselerek şirketin finansal sağlamlığını daha da artırmış. Bu da bize şirketin güçlü bir sermaye yapısına sahip olduğunu gösteriyor.
Rakamlar iyi görünüyor. Peki gelir tablosuna baktığımızda neler görüyoruz? Faaliyet raporunda faaliyet kar marjının düştüğünden bahsedilmişti daha önce. Bu durum 3. çeyreğe nasıl yansıdı?
Evet, o konuda önemli bir not düşmek gerekiyor. BRYAT yapısı gereği esas faaliyetlerinden doğrudan büyük bir kar elde etmez. Gelir tablosunda esas faaliyet zararı görüyoruz. 2024'ün aynı dönemine göre bu zarar bir miktar artmış. Bu bir holding şirketi için şaşırtıcı değil çünkü onların asıl kazancı iştiraklerinden gelen temettüler ve kar paylarıdır.
Nitekim öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların karlarından paylar kalemi yaklaşık 1155 milyar TL ile dönem karının ana kaynağını oluşturuyor. Yani ana işleri olan yatırım ortaklıklarından beklenen karı almaya devam ediyorlar.
Yani holding kendi şirketlerinin karıyla ayakta duruyor, doğru mu anladım?
Tam olarak öyle. Kendi şirketlerinin performansları Borusan Yatırım'ın nihai karını belirliyor. Bir de bu çeyrekte dikkat çeken önemli bir kalem daha var. Yabancı para çevrim farklarından kazançlar. Bu kalemden 5.1 milyar TL gibi devasa bir kar elde edilmiş. Bunun nedeni şirketin fonksiyonel para biriminin ABD doları olması. Türk lirasının dolar karşısında değer kaybetmesi, dolar bazında tutulan varlıkların TL karşılığını artırarak bu çevrim farkı karını yaratmış. Tıpkı birikimlerini dolarda tutan birinin dolar yükseldikçe daha zengin hissetmesi gibi. Bu operasyonel bir kar değil, ancak bilançoyu ve toplam kapsamlı geliri ciddi şekilde yukarı çekiyor.
Çok güzel bir benzetme oldu. Peki nakit akışlarına geçelim. Faaliyet raporunda bilanço puanının işletme nakit akışındaki düşüş nedeniyle gerilediği belirtilmişti. Ama ben nakit akış tablosunda işletme faaliyetlerinden nakit akışının arttığını görüyorum. Bu bir çelişki mi?
Bu çok önemli bir nokta ve burada bir nüans var Seda. Şirketin genel bilanço puanı sadece tek bir rakama bakılarak değil, birçok faktörün birleşimiyle belirlenir. Faaliyet raporundaki işletme nakit akışındaki düşüş ifadesi belki de nakit akışının kalitesi, sürdürülebilirliği veya belirli düzeltmeler sonrası oluşan bir metriği ifade ediyor olabilir. Oysa finansal tablolardaki işletme faaliyetlerinden nakit akışları doğrudan 840 milyondan 1.5 milyar TL'ye yükselmiş durumda. Bu artışın içinde gerçekleşmemiş yabancı para çevrim farkları gibi nakit dışı kalemler de yer alıyor. Yani mutlak anlamda işletme faaliyetlerinden gelen nakit artmış olsa da şirketin kendi değerlendirmesinde veya kullanılan metodolojide bu nakit akışının kalitesi ya da gelecekteki sürdürülebilirliği açısından bir zayıflık görülmüş olabilir. Bu durumu bir sporcunun performans puanının son maçta iyi oynamasına rağmen genel kondisyonu veya sakatlık riski nedeniyle düşmesi gibi düşünebiliriz. Yatırım faaliyetlerinden nakit akışlarındaysa Borusan tedarik zinciri satışıyla birlikte negatif bölgeden pozitif bölgeye geçmiş. Finansman faaliyetlerinden nakit çıkışı ise temettü ödemelerinden kaynaklanıyor. Geçen yıla göre daha fazla temettü dağıtılmış.
Temettü demişken BRYT'in temettü politikasını nasıl değerlendiriyorsun? Geçmiş yıllara baktığımızda oldukça cömert görünüyor.
BRYT yıllardır temettü konusunda oldukça düzenli ve cömert bir şirket. 2024 yılı karından hisse başına net 58.57 TL temettü dağıtıldı ki bu da yatırımcılar için oldukça cazip bir durum. Şirketin faaliyet raporunda da kar dağıtım politikasının detayları yer alıyor ve bu konuda şeffaf olduklarını görüyoruz.
Bu uzun vadeli yatırımcılar için önemli bir güven unsuru.
Peki Borusan tedarik zincirinin satışından gelen bu büyük nakit girişiyle şirket ne yapmayı planlıyor? Yeni yatırımlar mı, borç ödeme mi yoksa temettü artışı mı?
İşte bu önümüzdeki dönemin en merak edilen soru. Elde edilen bu önemli nakit, şirketin yeni yatırım fırsatlarını değerlendirmesi, mevcut iştiraklerini güçlendirmesi veya borçluluğunu daha da azaltması için ciddi bir esneklik sağlayacak. Borusan Yatırım dinamik bir portföy yönetimi anlayışına sahip. Bu nakdin stratejik bir şekilde şirketin büyüme hedefleri doğrultusunda kullanılmasını bekleyebiliriz. Belki de yeni sektörlere yatırımlar veya mevcut güçlü iştiraklerinde pay artırımı gibi adımlar görebiliriz. Bu şirketin gelecekteki finansal performansını ve değerini doğrudan etkileyecek bir karar olacak.
Son olarak BRYT hisse senedinin piyasa performansına da değinelim. Sık sık işlem sırasına ara verilmesi gibi durumlar yaşandı. Bu ne anlama geliyor?
BRYT hisseleri bu yıl BIST 100 endeksinin biraz altında performans gösterse de özellikle büyük satış haberleri ve temettü açıklamaları gibi önemli gelişmeler hissede yoğun ilgiye ve dolayısıyla volatiliteye neden oldu. İşlem sırasına ara verilmesi, piyasadaki aşırı oynaklık durumlarında yatırımcıları korumak ve piyasanın sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlamak amacıyla uygulanan bir mekanizmadır. Bu hisseye olan ilginin ve haber akışının yoğun olduğunu gösteriyor.
Mert, verdiğin bilgiler ve detaylı analiz için çok teşekkür ederiz. BRYT'nin geleceği bu satış sonrası stratejik kararlarıyla şekillenecek gibi görünüyor.
Ben teşekkür ederim Seda. Özetle Borusan Yatırım güçlü bir finansal yapıya sahip, iştiraklerinden düzenli kar payı elde eden ve temettü konusunda yatırımcısını düşünen bir şirket. Borusan tedarik zinciri satışı da şirketin portföyünü daha da optimize etmesine olanak sağlayacak stratejik bir adım. Ancak unutmayalım ki burada konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Her yatırımcının kendi risk profilini ve beklentilerini göz önünde bulundurarak detaylı araştırma yapması gerekiyor. Biz sadece finansal verilerin arkasındaki hikayeyi anlatmaya çalıştık.
Çok önemli bir uyarıydı Mert, teşekkürler. Borsacoo'dan bu haftalık bu kadar. Haftaya farklı bir bilançoyla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.